Herkese merhaba, merhaba Sevtap Hanım, nasılsınız?
Merhaba Hazal Hanımcığım, teşekkürler. Siz iyi misiniz?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Nasıl gidiyor?
Malum havalar sıcaklaştı, evde olmak daha da güçleşti. İyi ki makinalarımız var.
Evet, gerçekten iyi ki varlar. Bu dönemi ve bu süreci en azından bu şekilde gerçekleştiriyoruz.
Kesinlikle. Çok canımız sıkılmadı.
Bugün eğitim uzmanımız Sevtap Hanım'la birlikteyiz. Singer eğitim uzmanımız. Bugün neler dikeceğiz Sevtap Hanım, neler yapacağız? Umarım buradan hemen şunu belirteyim. Bu canlı yayınımızı kaydedeceğiz. Singer Türkiye İGTV'mizde ilerleyen günlerde bulabilirsiniz. Amacımız tamamen bu dönemde evinizde keyifli ve verimli vakit geçirebilmeniz adına sizlere dikiş eğitimindense proje önerileri sunuyoruz. Evinizde çok kolay makinenizi kullanacağınız şekilde. Bunu da buradan belirteyim. O zaman bugün ne dikiyoruz Sevtap Hanım?
Bugün bir Amerikan servis dikiyoruz.
Ay süper.
Evet. Şimdi böyle yaz geldi. Balkonlar, yazlıklar, daha çok böyle oralarda aktif bulunacağız. Yemek yerken de keyifli yemek yemek, bulunduğumuz ortamı güzelleştirmek çok büyük bir avantaj ve haz veriyor. Bunun için neye ihtiyacımız var? Normalde ölçüler 40'a 60'da yapılabilir.
<laughs>
40'a işte elindeki parçalarla ilgili. Şöyle çuval bezi dediğimiz jüt, böyle bitkisinden yapılan jüt ip, aynı zamanda telis bezi de denir. Böyle bir kumaş parçam kalmıştı benim. Bunun ölçüsü 40'a 53.
Sevtap Hanımcığım, hemen bir katılımcımızdan bir soru gelmiş. Onu yanıtlayalım mı başlamadan önce projemize bölünmesin diye söylüyorum.
Tabii, tabii. Evet.
Merhaba, dikiş dikerken alt ip bol oluyor. Ayar da yapsam olmuyor.
Muhtemelen yani üst ipliği doğru yerleştiremediğini düşünüyorum. Tam tansiyon kampanasına girmiyor olabilir. Yani horozdan geçerken de aynı zamanda alt iplik mekiğiyle de ilgili bir şey olabilir bu. İpliği komple tekrar takıp iplik gerginliğini de 5'lerde 4'lerde tutarsa zaten ideali odur. Ama ola ki buna rağmen olmuyorsa o zaman bir yetkili servis görmeli.
Umarım yardımcı olmuşuzdur. O zaman hemen başlayalım.
Tamam. Şimdi evet 40'a 53 böyle bir parçam vardı benim. Bunu değerlendirmek istedim. Hatta kesimini de yaparken biraz kenarlardan bakın böyle atıyor. Bunlar çok tozlu. Bunları aslında kullanım yıkanılabilir şeylerde kullanırken bir gece önceden böyle hani leğene falan bir soğuk suya basıp ondan sonra asıp kurutup öyle kullanmanın doğru olduğunu biliyoruz. Çünkü çok tüylü ve hav çıkıyor.
Bu anlamda öncelikle böyle yapmamız gerektiğini anlatmak istiyorum. Bir de yine böyle daha önce mutfak takımında çalıştığımız, mutfak önlüğü yaptığımız yine bir dak keten böyle mutfak için uygun 40'a 53 bir de böyle bir parçam var.
Bu arada hemen şunu belirteyim ben. Siz 40-53 olarak ölçü vermişsiniz ama siz bunu hani çocuğum için yapıyorum dersiniz, daha küçük bir şekilde de yaparsınız.
Evet. Değiştirebilir.
Ya da ben daha büyük bir şey istiyorum dersiniz, daha büyük.
Evet. 40'a 60'tır mesela. Yani yapılabilir tabii. Masanızın boyutu, kullanım alanınız çok önemli.
Evet. O yüzden bunu buradan belirtelim de yani ölçü konusunda hani siz kendi ölçünüze göre değerlendirmeniz daha makul olur.
Benim tabii tabii. Kesinlikle öyle. Yani ölçü, yani sonuçta bir dikdörtgen bu. Tabağınızı, bardağınızı ve burada çatal bıçağınızı koyabileceğiniz bir alan olmalı. Bu sizin masanızla da ilintili, servis yapacağınız işle de ilintili. Mesela sabah kahvaltısı için düşündüğünüz bir servisse bu. O zaman tabaklar daha küçük olabilir, daha küçültülebilir ölçüler.
Kesinlikle doğru. Hemen bir cevap vereyim. Nezaket Hanım, bugün biz Amerikan servis dikimini gerçekleştiriyoruz. Tamamen Sevtap Hanım evinde, elinde olan kumaşları değerlendiriyor. O 40'a 53 bir şekilde kesimini gerçekleştirmiş. Siz ölçü olarak daha küçük bir ölçüyle de kesimini gerçekleştirebilirsiniz.
Evet, şimdi benim bu jüp dediğim kumaşımın üzerine, bu çuval bezimin üzerine bir de böyle çatal ve bıçağımı koyacağım bir alan.
Hı hı.
Bu da bir parçaydı elimde, çok fazla kalmadı. 13'e 11 bir ölçüm vardı.
Hı hı.
Bu da böyle kesilmiş. Bir de böyle parça parça dantellerim vardı. Onları da buraya iğneledim. Şuradaki kare alanımın, kumaşımın ön yüzüne bunu buraya monte ediyorum. Şu yanlardan 5, tabii.
Peki bu arada size bir soru soracağım. Son dönemde biz bir kumaş transferi gerçekleştiriyoruz ya Sevtap Hanım.
Evet, hemen.
Bunu aynı şekilde kumaş transferiyle de yapabilirler değil mi? Yani herhangi bir güzel bir elinde çiçekli bir desen vardır. O çiçekli deseni işte kesip daha sonrasında dikimini de gerçekleştirebilirler.
Tabii tabii. Aynen. Tabii. Eski kottan yapıyoruz. Mesela kot pantolonumuzun cebini monte edebiliriz buraya.
Aa süper.
Çatal bıçak için uygun olabiliyor tabii. Yapılabiliyor. Şimdi ben buralardan, şuralardan, evet, şuralardan 5'er santim, çünkü o dikilme payını düşünürsek alıyorum şuradan ve bunu buraya yerleştiriyorum.
O harika fikirmiş bu Sevtap Hanım. Hı hı.
Alttan da aynı ölçüye göre getiriyorum.
Hepsinden 5 santim 5 santim değil mi? Alt ve yanda.
Evet. Üç tarafını daha sonra zikzakla dikeceğim. Hem dantelim dikilmiş olacak hem bu cep olan bölümde çuval bezime dikilmiş olacak.
Siz de aynı şekilde ilerleyebilirsiniz. Bu arada yeni katılımcılarımız geldiği için tekrardan belirtiyorum. Bugün Amerikan servisi dikimi gerçekleştiriyoruz. Tamamen bunu kumaş transferiyle de yapabilirsiniz. Ölçülerinizi 40'a 53 olarak Sevtap Hanım vermiş. Siz Amerikan bezi dikiyoruz Gönül Hanım. Siz bunun ölçülerini daha kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Çok da güzel bir Sevtap Hanım fikir verdi bu etapta. Tamamen aslında evinizde kullanmadığınız kot pantolonunuzun cep kısmını oraya dikerek, yani Amerikan servisinize dikerek oraya çatal bıçak girmelik bu şekilde alanda gerçekleştirebilirsiniz. Hem bence çok güzel bir fikir gerçekten.
Evet, aynen öyle. Birçok şey kullanılabilir yani.
Şimdi 5 santim alttan aldık, 5 santim kenardan aldık.
Evet. Evet.
İğnelemeyi gerçekleştiriyoruz.
Şimdi benim alanım şurası. Ben böyle istiyorum. Sağ tarafında çatalım ve bıçağım olsun istiyorum. Ama bunu da süslemek için ne yaptım? Yine parça dantellerimden bu keten dokulu danteller var hazır. Yine kendim elle yapıldım. Hatta çeyizimden bir dantel. Onu da buraya ortaya süs olarak koydum. Bunların hepsini böyle bunun üzerine monte edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Dantelim ben zaten önceden belirtmiştim. Makinenizin zikzak bölümünü alıyorsunuz.
Makinenin tamamen zikzak bölümü. Bir soru gelmiş.
Evet.
Bu çuvalları nereden alabiliriz diye.
Yani malzemeciler satıyor ama kumaşçılarda bazen bulunuyor, bazen bulunmuyor. Sırf bu tarz işler böyle kumaş satıştan ziyade çuval vesaire satışı böyle urgan ipler falan onlarda da bulunuyor. Yani ben İzmir'de Kemeraltı'nda var.
Şöyle bir soru daha gelmiş. Makinem nervür iğnesini sürekli kırıyor. Nedeni ne olabilir?
Çift iğne kullanımı önemlidir ama ip takılışı ve iplerin gelişi çok önemlidir. Bazen bobinleri arkaya koyuyorlar. Hani tek iğnedeyken bazen çalışır ama çift ipte bu çok zordur. Bir de nervürde üst ipliği geriyorlarsa çok, o da koparıp iğnenin kırılmasına da sebep olabilir. Yani iğne tam ortada olmalı düz dikişte. Bu çok önemli bir detay. Ayaklara çarparsa sıkıntı yaratır. Hem de yavaş dikmek gerekiyor.
Umarım yardımcı olabilmişizdir.
Evet. Dediğim gibi Singer Simple 3223 pembe makinamla böyle zikzak ayarını ayarladım. Ne çok büyük ne çok küçük. Yani 2,5-3 milim aralığında. Dikiş adım ayarımı da böyle 1 ila 1'in biraz altına aldım. Şöyle kontrol ediyorum. Bunu aplike ayağıyla da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Evet, böyle yan taraftan ona uygun bir renkle tutturuyorum.
Tamamen şu an bu dikimi Sevtap Hanım zikzak.
Çok hani ipim de doğal. O yüzden rengi çok belli olmuyor üzerinde. Çok uygun bir ip olmuş.
Bir soru daha gelmiş. Bunu hemen makinede dikiş işlemi bittikten sonra Sevtap Hanım'a yönlendireceğim ben Gönül Hanım. Onu da cevaplarız.
Evet, buradan bir döndürüyorum. Üç tarafını böyle bu şekilde hem dantelimin montajını bir kere de yapmış oluyorum. Kenarlardan.
Emine Hanım, Amerikan servisi dikimi gerçekleştiriyoruz.
Dediğim gibi çok sıkı değil, çok gevşek olmayan zikzaklarla. Zikzak hayat kurtarıcıdır.
Peki şöyle bir soru gelmiş Sevtap Hanım. Normal düz dikiş kaç ayarda olmalı?
Normal düz dikişin standardı 2,5 milimdir. 2,5 standarttır ama 3'te de mesela biraz daha böyle kalın kumaşlarda falan 3'te yaparız. Ama normalde nervürde 2'ye bile düşürdüğümüz oluyor. Bu biraz kumaşla ilintili ama dünya standardı 2,5'tur.
Bir de şöyle bir soru daha gelmiş. Makinenin altı ip topluyor.
Altın ip toplamasının sebebi birçok şey olabilir ama üst iplik eğer çok gevşekse, dediğim gibi az önce de iplik tansiyon kampanasına oturmadıysa, iplik tansiyon bölümünü böyle üçlerin altına çok düşürürseniz kumaş ve ip arasındaki uyum çok etkendir. Dolayısıyla çok doğru takılmalı ip takılımı. Mekik de dahil, üst ip de dahil düzgün takılırsa bu dedikleriniz aslında olmaz. Ama bazen gevşeklikler oluyor şeyde, yani kendileri de ellemiş olabilirler. O zaman mekikle de ilgili çok gevşek geldiğinde de bu tarz şeyler yaşanabiliyor. Ama genel anlamda üst ipten kaynaklı.
Şimdi dikişimizi dikiyoruz. Bu sırada Sevtap Hanım dikişimizi gerçekleştirirken siz de bize dikiş projeleriniz, dikiş önerileriniz varsa Instagram, Singer Türkiye Instagram hesabımıza DM'den mesaj atabilirsiniz. Orada biz dikiş projelerinizi ve önerilerinizi mümkün olabildiğince bu canlı yayınlarımızda sizlerle dikmeye çalışabiliriz tabii ki de. Aynı zamanda bu projemizi ilerleyen günlerde kendimodanıyarat.com internet sitemizde de görebilirsiniz. Orada hem resimli hem de açıklamalı halini ulaşabilirsiniz. Singer Türkiye Instagram hesabından da ilerleyen günlerde IGTV'den izleyebilirsiniz. Ayşe Hanım, ben bu sorunuza cevap vereyim. Kesinlikle ipin kalitesi çok çok önemli.
Evet, şimdi
Şöyle bir soru daha gelmiş. Normal dikişte iğne numarası kaç olmalı?
normal standart 14'tür. 14 orta kalınlıktaki kumaşlarda kullanılır. Hatta böyle ince kotlarda bile kullanıyoruz. Tabii ki kot iğnesi. Ama kumaş inceldikçe iğne numarası da düşer. Bir penyeyi 11 ile dikmek gerekiyor. Mesela stretch kumaşlar için Singer'in orijinal iğnelerini almaları gerekiyor. Şimdi böyle bakın diktik.
Ay çok güzel oldu.
Evet.
Tam bir yazlık.
Şimdi bunu diktik. Ben bir de aynı zamanda yine böyle bir parça danteller, bunlar kalmışlardı. Bu montajı gerçekleştirmeden önce yapmak istediğim yere bunu da böyle yerleştirmek istiyorum. İsterseniz bunu şöyle de, hani bu tasarım artık nerelerine yapmak istiyorsanız size kalmış bir şey.
Ya da sizin elinizde dantel yoktur ama inanılmaz güzel bir kumaşınız vardır.
Dantelimin.
Nereye değerlendireceğini bilemezsiniz.
Tabii.
Hemen kumaşınızdaki deseni keserek direkt monte de edebilirsiniz Amerikan servisinize.
Tabii. Evet.
Böyle bir fikir de olabilir.
Aynen şöyle şuraya bunu da monte edeceğim hemen.
Yani tamamen tasarım size ait.
Tabii tabii. Bunlarla hani birçok şeyle yapılabilecek şeyler. Elinizde böyle kullanmadığınız, daha önce ördüğünüz danteller olabilir. Mesela benim şu öyle bir şey. Bunu böyle buraya, hatta şuraları ölçmek lazım ama yaklaşık tahmini biliyorum. Daha önce de çünkü bir tanesinden yapmıştım.
Ya o biraz da şey Sevtap Hanım, hani belki biraz daha ileriye koymak isteyen olabilir, dediğiniz gibi çapraz yapmak isteyen olabilir.
Tabii. Bu bir tercih.
Tamamen tercih ve tasarım yani.
Evet. Bunu da yine zikzakla birleştiriyorum.
Gene zikzak dikişin Sevtap Hanım, çok özür dilerim. Ayarı kaçtı şu an yaptığınız?
Benim şimdi şey olduğu için ben mekanik model kullanıyorum. Burada büyük küçük diye bakın farklı farklı zikzaklar var bu modelimde. Ama yaklaşık böyle 2,5 o civarlarda, 3 o civarlarda. Şöyle şurada ortada bakın bıraktım. Normalde 2-2,5'a denk geliyor. Dikiş adım ayarımı da böyle birden biraz aşağıya düşürdüm. Ne çok sıkı ne çok gevşek. Rahatça orayı sarabilsin istiyorum. Bir de kumaşın renginde iple.
Süper. Şimdi kenarının dikimini gerçekleştiriyoruz.
Evet. Aynı şekilde yine zikzakla pedalımı da bulayım.
Yani tamamen evdeki bir kumaşınızı Amerikan servis olarak bu şekilde iki kişilik de yapabilirsiniz, parlak yapabilirsiniz, o şekilde değerlendirebilirsiniz.
Evet, hatta biraz daha.
Gönül Hanım, bu yayınımızı ve diğer yayınlarımızı, canlı yayınlarımızı Singer Türkiye Instagram hesabımızda IGTV bölümünden bulabilirsiniz. Bu canlı yayınımızı ilerleyen günlerde bulabilirsiniz.
Aslında dantel sarma mantığı da böyle arkadaşlar. Yani danteli de teknik olarak sararken bu şekilde sarıyoruz. Güzel sabitlemek lazım. Şimdi benim kumaşım zaten hani doku olarak hem sert. O yüzden hani kumaş üzerinde daha dikkatli olmak gerekiyor. İğnesini ona göre almak gerekiyor. Ben 14 numara iğne kullanıyorum şu an.
Sorularınız varsa bize buradan sorularınızı da sorabilirsiniz. Canlı yayınımız devam ettiği sürece sorularınızı cevaplamaya çalışacağız.
Şimdi bakın normalde böyle havadayken ayağım çarptı yanlışlıkla. Hemen böylece hem bu bir canlı yayın kazası diyelim hem de bakın iğnemin hareketi neyse düzeldi. Evet, çok çabuk. Bazen çat diye ses gelir. Bu böyle baskı ayağı yukarıdayken ayağınız falan çarparsa yapabileceğiniz bir şey. Hemen düzeldi. İp aşağıya toplanıyor o zaman. Bir sıkıntı yaratabiliyor. Mekanizma.
Aslında Sevtap Hanım, şimdi böyle olması da iyi oldu. Hep katılımcılarımızın da merak ettiği aslında nasıl oluyor, neden oluyordu?
Tabii tabii. Alt mekiğini çıkarıp hemen ipinizi tekrar takıyorsunuz. Alta ip dolandıysa mekiğin çağnoz kısmına onları alıyorsunuz. Böylece tekrar düzelmiş oluyor.
Bugün Amerikan servisi dikimi gerçekleştiriyoruz.
İğnelerimizi de yavaş yavaş
Ayşe Hanım, maalesef ki biz buradan herhangi bir şekilde marka önerisi ya da kendi makinelerimiz dahil olmak üzere makine modeli önerisi yapmıyoruz.
İleri geri yapalım. Evet, şöyle.
Şöyle bir soru gelmiş. Makinenin tansiyon ayarı nasıl ayarlanır?
Bu biraz kumaş ve ip arasında uyumdur ama zaten standardını makinelerin üstünde hep verirler böyle koyu renk çizgiyle mutlaka 4 ila 3, 4, 5 arası ideal ayarıdır. Yani kumaş inceldikçe bir tık düşürebilirsiniz 3'e doğru. Kumaşınız biraz daha böyle kalınsa 4-5'lerde de kullanabilirsiniz. 3, 4, 5 standart ayar ve genelde o ayar arası 4 mesela birçok kumaşta idealdir.
Şimdi sağ tarafında dikimini gerçekleştirdik.
Şimdi evet, aynen böyle bunları diktik. Şimdi yapacağım şey, bunu istersek köşeyle de yapabiliriz. Tek kumaşla da yapabilirdim. Onunla da çalışma yaptım ama ben böyle şimdi çift taraflı çalışmak istiyorum. Evet, bu benim üstte olduğuna göre şimdi bunu da böyle tersinden buraya getirecek şekilde kavanozumun arkası buraya oturtuyoruz. Tam kenarlarından mandallarım var şöyle.
Bunu arka tarafa yapmamızın sebebi nedir? Daha kalın gözükmesi için mi Sevtap Hanım?
Yok, çift taraflı kullanacağım. Diğer tarafında da o renkli.
Aa, süper.
Tabii renkli, onu da böyle hani daha sade tek renk şey tabaklarımızla.
Tamamen çift taraflı kullanmak amacıyla zaten.
Tabii tabii. Evet, kesinlikle öyle.
Yani bu arada isterseniz siz yok ben çift taraflı kullanmak istemiyorum dediğiniz noktada sadece bu kadar yapıp 5 dakikalık bir işlemle de bitirebilirsiniz.
Evet. Şurada bir alanı, böyle altta bir alanı çevirebilmek için o torba sistemiyle çantalarda yaptığımız boş bırakıyorum.
O alanı da hep boş bırakalım derken zaman zaman unutuyoruz. Ben de aynı hatayı yapıyorum.
Evet, evet. Bazen yapıyoruz. Ben de yapıyorum. Dalıp gidiyoruz. Kafamızda bir şey.
Kesinlikle öyle. Bir de dikiş dikmek bence tamamen bir terapi gibi.
Tabii tabii.
Böyle
Konsantrasyonunuz bozulduğu an hata yapma oranınız yükseliyor.
aynen öyle. Bir de çok dalıyorsunuz dikiş dikerken gerçekten. O yüzden bazen unutabiliyor insan.
Evet, böyle bunu.
Özlem Hanım, Sevtap Hanım 40'a 53 kesimini gerçekleştirdi. Ölçüsünü o şekilde yaptı. Siz ama tabii ki bunu daha küçük de yapabilirsiniz, daha büyük de yapabilirsiniz. Sevtap Hanım, çok güzel bir soru gelmiş aslında. Ben de bunu merak ediyordum.
Hı hı.
Çok güzel oluyor. Ellerinize sağlık. Sonrasında servisleri makinede normal yıkayabilecek miyiz?
Şimdi makinede yıkamak aslında şöyle çarşaf ya da böyle nevresim ya da yastık kılıflarının arasına koyup hani onu kapalı alanda çok deforme olmasın diye öyle yıkıyoruz.
Umarım yardımcı olabilmişizdir.
Evet, hani böyle çok da
Şimdi bunun açıklık bırakarak dört tarafından geçeceğiz, değil mi Sevtap Hanım?
tabii sonra da çevireceğiz. Bu kadar.
Ay müthiş, ne kadar kolay bir proje.
Şimdi ne yapıyoruz? Hani o açık bırakacağım alan neredeydi? Onun kenarından şöyle başlayayım. Düz dikişi alıyorum şimdi. Biraz 2,5'tan daha böyle 3'e doğru aldım. Biraz daha iri dikiş dikmek istiyorum. Şurada.
Şimdi düz dikişle dikimini gerçekleştiriyoruz dört tarafından.
Evet. Bir ayak boyu, yani böyle yarım santime tekabül eden dediğimiz. Çünkü iğnem ortada, düz dikişte. Bir ayak boyu kadar böyle şöyle ileri geri yapalım. Dikişimi gerçekleştiriyorum mandallarımı aça aça. Şunu da şöyle geriye bu danteli de bırakıyorum. O da içinde kalacak.
Biz şimdi çift taraflı Amerikan servisi yaptığımız için belli bir bölümünü açıklık bırakıyoruz ki çevirebilelim diye.
Evet.
O yüzden mutlaka iki taraflı bir Amerikan servisi istiyorsanız yani o bölümü açık bırakmak zorundasınız ki çevirebilirsiniz diye, bunu lütfen unutmayalım.
Aynen öyle. Tam böyle. Çünkü biraz çuval atar. Bu yüzden çevirmeyin.
<laughs> Sevtap Hanım, ojelerinizin rengi de tam yaz rengi gibi, çok güzel.
Tek dikim. <laughs> Evet, mavi mavi.
Buradan böyle hem pembe hem mavi karışınca
Gökyüzünü özledik. Evet. Gökyüzü ve deniz çok özleniyor. Hele deniz artık bu mevsimde benim denize girmiş olmam lazımdı.
değil mi? Deniz Hanım, biz bugün Amerikan servisi dikimi gerçekleştiriyoruz. İlerleyen günlerde Singer Türkiye Instagram hesabımızda IGTV'de bu yayınımızı bulabilirsiniz.
Biraz daha böyle.
Bu süreçte, bu dönemde siz de makinenizi bu arada hemen hatırlatma yapayım. Değerlendirmek isterseniz eğer ki Singer Türkiye YouTube hesabımızdan da oradan projelerimize ulaşabilirsiniz. Orada da videolarımız mevcut. Oradaki projelere bakarak siz de evinizde kullanmadığınız kumaşlarınızı o şekilde değerlendirebilirsiniz.
Evet, bir de bu tarafım kaldı.
Şimdi hepsini diktik. İki tarafı da, üçüncü tarafı diktik. Gerçekten.
Evet. Hatta buraya sonra zikzak da atıyorum ben. Hani aynısından yaptım. Ama şimdi öyle bitmişini göstereceğim. Zaman olmasın diye. Yine o boş bırakacağım alana kadar olan bölümü böyle diktim ve bitirdim. Dediğim gibi bu kenarlara zikzaklarınızı atabilirsiniz arkadaşlar. Sonra bunu böyle tutuyorum. Çeviriyorum. Şu kenarları güzelce böyle bir kalemin ucuyla çıkarmak gerekiyor ki gözlüklerim takılıyor iplere.
Makine alabilirsiniz. Singer.com.tr internet sitemizden size uygun makineyi seçebilirsiniz. Evde deneye deneye de gerçekten çok güzel şeyler üreten ve sonrasında bunu işe çeviren çok fazla müşterimiz mevcuttur. Siz de kendi evinizde size uygun fiyatta, size uygun bir makine seçebilirsiniz singer.com.tr'den.
Evet, şimdi sonra bunun buralarını da böyle kıvırıp bunu da dikiyoruz. Tabii çok da güzel ütülenmesi gerekiyor. Çift taraflı kullanın. Ben şimdi size bitmişini gösteriyorum. Şöyle ben dediğim gibi
Maalesef buradan herhangi bir şekilde makine önerisinde ya da model önerisinde bulunamıyoruz. Çünkü sonuç itibariyle sizin ihtiyacınızı karşılayacak bir makine olması gerektiği için en iyi siz bilirsiniz. Ama makine modellerimizin özellikleri singer.com.tr internet sitemize girdiğimiz zaman hem makine modeli hem de o makinenin özelliklerini görebilirsiniz ve ona göre siz kendinize göre en uygun makineyi seçebilirsiniz.
şimdi ne yaptım? Şurasını kıvırıp dikmem gerekiyor. Tabii ki ütülemem gerekiyor. Ben ne yaptım? Aynısını bakın yaptım çift olsun diye. Bu ütülenmiş hali. Burası böyle düz tabakları kullanıp böyle balkonlarda yazlıkta. Burası da bakın şu şekilde. Hatta şöyle parçadan da bir dantel şeyden parça kalmıştı. Bunu da gül gibi yaptık.
Harika olmuş.
Burasını da böyle cebini yaptık. Buraya da böyle. Bunu da böyle kullanıyoruz arkadaşlar.
Bununla daha farklı projelerde yapıldı. Hemen bir göstereyim ben size. Şimdi bu bugünün yaptığımız.
<laughs>
Bu bakın yine böyle farklı bu tarz aralardan şöyle çatalımızı bıçağımızı koyacağımız alan.
Aa, süper.
Bunda da böyle renkli bir dak keten.
Ay Sevtap Hanım harika olmuş. Ellerinize sağlık.
Bakın bu da sadece normal jütten, yani çuval bezimizden ama köşelerini yaparak çalıştık. Yani bayağı köşe çalışması yaptık. Dantellerim vardı, onları monte ettim. Bunu da böyle yanı açık yine dantellerden montaj. Bu da böyle sadece köşe çalışmasıyla. Yine geçen gün böyle bir eğitim sırasında Winky iğne çalışmıştım. O parçamı da atmadım, böyle kenarlarına dantel geçirdim. Onu da böyle çalıştım. O da böyle.
Harika olmuş. Ellerinize... Aslında böyle parça parça mesela ketenden yapıp arkaları farklı olup parça parça da masamızda kullanabiliriz değişiklik olması açısından. Çok da böyle güzel durur.
Tabii. Yine böyle bir, bu da böyle eski kot pantolonlardan ve kalan parçalardan hem pikolu hem şeyli böyle biraz da hani 40 yamavari bir çalışma oldu. Bunda da kenarları dikerek püskül çıkarttık. Bu da böyle. Bunun tersi de var bakın. Bu da pikolu.
Ay ellerinize sağlık.
Böyle.
Süper olmuş.
Hatta hala da bitmedi.
Vallahi harika olmuş. Bu kadar basit aslında.
Hı hı.
Hemen ben bir soru cevaplayayım. Hatta çok güzel bir soru gelmiş tam da siz yayınımızdayken. İzmir'deyim. Bana Singer'in kendi mağazası yok mu? Adres verebilir misiniz diye bir soru gelmiş. Kendi singer.com.tr internet sitemizden yetkili bayilerimizin adreslerine ve telefon numaralarına ulaşabilirsiniz. Sizlere eminim ki yardımcı olacaklardır.
Tabii. Bayilerin hepsi var. Ben de İzmir'deyim. Benim de bana da ulaşabilirsiniz ama yetkili bayilerimiz de var.
Aynen.
Evet, bunlar da böyle çalışmalarımız.
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Ellerinize, emeğinize sağlık. Gerçekten bu kadar kolay ve pratik.
Rica ederim.
Gerçekten harika.
Evet, bunu da sehpa örtüsü olarak böyle yaptım. Runner'larda da çalışılabilir. Ölçüleri kendi masanıza göre ayarlayabilirsiniz. Makinelerin özel dikişleri var böyle esnek dikiş tarzında. Onlarla çalışıp kenarlardan da püskül çıkardık. Hatta daha tam da bitmedi benim bu.
Çok güzel olmuş Sevtap Hanım. Ellerinize sağlık. Hemen buradan şunu söyleyeyim.
Rica ederim.
İlerleyen günlerde bu canlı yayın videomuzu Singer Türkiye Instagram hesabımızda IGTV'den bulabilirsiniz. Kendimodanıyarat.com internet sitemizden de projeler kısmından da bu projeye ulaşabilirsiniz. Orada hem daha açıklamalı ve detaylı yazıyor. Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
Ayrıca hemen şunu da söylemek, bir teşekkürümüz daha var bence, borçluyuz. Eşinize de desteğinden ve emeğinden dolayı çok teşekkür ederiz bu süreçte ve dönemde gerçekten.
<laughs> Çok teşekkürler. Ben de teşekkür ediyorum. Sizin nezdinizde epey benim kahrımı çekti.
Yani
<laughs>
vallahi gerçekten biz de Singer ailesi olarak kendisine çok teşekkür ederiz burada.
O yüzden elinize ve emeğinize sağlık. Yarın tekrar saat 2'de başka bir eğitim uzmanımızla birlikte, Dilek Hanım'la birlikte canlı yayında olacağız.
Çok
Onunla da değişik bir projemiz mevcuttur. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Ellerinize sağlık, hoşça kalın. Sevtap Hanım.
hoşça kalın Hazal Hanım. Hoşça kalın katılan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Herkesin eline emeğine sağlık.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Bay bay.